Hayrimatör. Çağın icadı. Tamamen yerli. Gücünü baklavalarından alır.
Bir okul hayal edin. Sadece üstün zekalı insanların kabul edildiği bir okul. Uzaya çıkan en genç insan olan Hayri, ki zaten siz Rafadan Tayfa Galaktik Macera filminden biliyorsunuz, oldukça meşhur olmuştu. Bu arada herkese merhaba. Ben Kaşif Yasin. Rafadan Tayfa'nın komik yüzü Hayri, daha sonraki zamanlarda üstün zekalı öğrencilerin alındığı bir bilim teknik okuluna kabul edilmişti. Artık mahallede çok az vakit geçiriyor, vaktinin çoğunu ise kendi tabiriyle yüzyılın icadı olan dev robot Hayrimatör'ü harcıyordu.
Arkadaşlığımıza ne oldu söyler misin?
Biz artık ayrı oyuncakların çocuklarıyız.
Hayri bir mühendislik harikası olarak tasarladığı halde Hayrimatör'ü çalıştıracak güç kaynağını bir türlü elde edememişti. Hayri uzaylı kahramanımız Zobi'nin desteğiyle Hayrimatör'ü çalıştırmayı başarmıştı. Fakat bu esnada korkulacak bir şey oldu ve kötüler icadın peşine düştü. Rafadan Tayfa Hayrimatör serinin dördüncü ve en son filmi. Filmde hemen hemen her yerde Hayri var desek yanılmış olmayız. Hayri üstün zekalı öğrencilerle beraber okurken bir tasarım yapma fikri geldi. Bu tasarımda Hayri kendisine çok benzeyen fakat devasa boyutlarda bir robot tasarladı. Adını da Hayrimatör koydu. Bakın kıyafetleri bile Hayri ile aynı. Hayri gerçekten güzel bir robot yaptı. Ama tek bir sorun var. O da bu devasa Hayrimatör'ü çalıştırmak. Hayri ne kadar uğraşsa da Hayrimatör'ü çalıştırmak için aklına bir türlü fikir gelmedi. Yüzyılın icadı çöp mü olacaktı? Bu esnada Hayri'nin daha önce yardım ettiği sevimli uzaylı Zobi Hayri'ye yardım etmeye karar verdi. Aslında yüzük gibi olan ama civataya da çok benzeyen bir yüzük verdi ve uyardı. Asla ama asla bu yüzüğü kötülerin eline verme. Bu yüzük bana Yüzüklerin Efendisi filmindeki yüzük sahnesini anımsattı. Neyse biz filmimize geri dönelim. Tabi bu esnada kötü adamlar boş durmuyor. Yüzüğü çalmak için harekete geçiyorlar. Türlü türlü numaralar yapıyorlar. Daha sonra da yüzüğü ele geçiriyorlar. Hayri'nin yaptığı robot sizce neyle çalışıyordur? Tahminlerinizi yorumda alabilirim ama ben dayanamayıp size söyleyeceğim. Hayri'nin robotu baklavayla çalışıyor. Yani normalde robotlar elektrikle falan çalışırlar ama Hayri'nin robotunun enerji kaynağı baklava. Filmde kötü adam olan ajan kötülükleri ile bu yüzüğü ele geçirmeye çalıştılar ve başarılı oldular. Bence yüzüğü dünyaya hükmetmek için kullanacaklar ve kötülüğü yaymak için. Ajanın iki adet yardımcısı var. Bunlar biraz tuhaf ve aslında biraz da saf. Bu şekilde hiç dikkat çekmeyeceğini düşünüyorlar. Ama dediğim gibi biraz saflar. Bu şekilde kim dikkat çekmez ki? Zaten aracın üstünde de kötü yazıyor. Kötü adamlar ve ajan güç yüzüğünü çaldıktan sonra Hayrimatör'ü ele geçirip Zobi'yi ortadan kaldırmaya çalışıyorlar. Meğer güç yüzüğü Galata Kulesi'nde yeni bir boyut, meğer güç yüzüğü sayesinde Galata Kulesi'nden yeni bir boyut açılıyor. Ve bu boyut uzaya gidiyor. Daha doğrusu uzaya açılan bir kapı. Zobi çok zor durumda ve Hayri'ye acil ulaşması lazım.
Zobi ve Rafadan Tayfa ekibi kötü adamların Hayrimatör'ün de yardımıyla elinden alıyorlar ve dünyayı Hayrimatör sayesinde kurtarıyorlar. Umarım bir daha kötü adamlarla uğraşmak zorunda kalmazlar.